Herkes tabanca. Var mısınız?
Kapıdan çıktı. Kapı ağzında.
Ananı avradını. Bu canı yok.
Evet evet.
Lan tek yedi.
Ben niye sahip?
İyi.
Lan lan lan. Oyna oyna oyna. <laughs>
Umut yapma. Senin yüzüne çıkacak.
Oh my god.
Ananı avradını. Ananı. Kör oldum arkadaşlar. Arabanın araba yok oldu.
Abi araba dışarıda dışarıda. Yavuz'a rushlıyor. Haydi.
<laughs> Tabanca rank kasıyoruz, kafayı yersin. Şimdi arkadaşlar, bugün win alacağız. Tamam mı? Evet, win alacağız. Her şey güzel. Ancak benim açımdan bir zorlu olacak ve sadece tabanca kullanacağım. Başka hiçbir şey yok.
Sen.
Maalesef ben <laughs> tabanca da hiç kullanamam.
Abi tek yiyen tökülür. Biz de kullanak.
Tamam mı? Siz de kullanın hadi. Herkes tabanca. Var mısınız? Ha ilk atladığımızda bak ilk, ilk atladığımızda tabanca bulursanız devam.
Hadi bakayım.
Tabanca bulamazsanız eğer ilk fight'lar silahla devam ediyorsunuz. Tamam mı? Adamlar bittikten sonra herkes silahlarını atıyor ve tabancaya dönüyoruz. Okey? Tabi bunun için akrep ve oto şey vardı ya, P C on sekiz miydi neydi herhalde?
Yelkovan.
Ve toplu.
M P iki.
Evet.
He, bunlar kullanacaksınız. Başka hiçbir şey yok. Çok da az kişi geldi.
Scorpion değil mi abi o ya?
Az kişi var. Tabanca bulursam ben dönerim
Scorpion değildi o.
bir, iki, üç, dört.
tabanca.
Anan aşağı.
Bak direkt tekliğe atladı. Şunu iyi izleyin.
Vallahi ben pompalı buldum. Tekte bulursam bırakacağım direkt zaten bunu. Yanımda ayak sesi var.
M J X buldum.
Benim yanımda da.
Ben tekle vuruyorum.
M C X de kullanılır bu arada ha.
Ne bu abi? Çok güzel gözüküyor.
Soldan camlar kırılıyor. Umut senin tarafta değil mi o? Umut.
İki kişi var yanında, biri baygın.
Aha buldum tabanca. Ben geçtim tabanca. Ha burada da var. Gel Yavuz. Gel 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 gel.
Bırak abi alt katta.
Gel kaçma gel.
Ben de güzel yardıra yardıra gidiyorum ya.
<laughs> Bak burada var tabanca. Bir dakika.
Gel ya burada. Kapıdan çıktı. Kapı ağzında.
Ananı avradını. Bu canı yok. Lan oğlum. Kaç tane vurdum? Tabanca vurmuyor arkadaş. <laughs> Yapacak bir şey yok. Tabanca dedik tabanca.
Ne benim mermim yok.
Bu arada benim kaskım da yoktu ya.
Ben ölüyordum ya.
M dört yüz on altısı varmış.
Umut!
Abi ben geç.
Kenara kay Umut.
Abi. Abi.
Ya Umut.
Evet. <laughs> Aa toplu buldum.
Aha aha.
Ya.
Silahlar arasında, tabancalar arasında tabanca geçebilirsiniz bu arada.
Elim.
Ama sadece dediğim gibi şey kullanacaksınız. Tabanca.
Elimden çaldı.
Ben şunları alayım da. Ah lan M
Ya
Alamaz diyorum
C X.
itekleme.
mermi.
Ah lan M C X. Burada bu kadar az kişi yoktu ki. Aha bot var.
Aa kilimi abi adam var. Adam adam gerçek o.
Nerede?
Benim vurduğum o.
Aha ben bir, bir, aha tamam ben buldum. Ya yok lan şey.
Şeyde üç katlı da üç katlı da.
Evet evet.
Lan tek yedi. Oynadım.
Canı yok çünkü ben baydım bunu. Bir daha alabilir.
Burada adam var. Burada. Yine kaskım yok benim.
Ben niye hasar yedim?
Değil mi?
Lan lan lan. Oyna oyna oyna. <laughs>
Umut yapma.
<laughs> Abi.
Çok fazla atladım ya.
sıfır bir mi oynuyoruz abi?
sıfır bir mod bir. <laughs> Mod bir ne la? Görev bir.
Abi.
Vicdansız. Tabancalı üstüne rushlıyor.
Ben de öldüreceğim.
Çok güzel rushlamıştım aslında biliyor musun? Bir H S'li kişi vardı da. Bak. Mirza şey yazmış.
Ben topluyu bırakmam lazım.
Abi bize taze çatışma analiz et. Sen <laughs> sen eğlen diye şu an tabancayla oynuyorum ben.
Adam geldi yanıma.
Ne? Adam mı?
Adam geldi yanıma.
Geliyorum. Rush'tayım şu anda. Nerede tam?
Burak abi bekle
Üstte mi?
Ee, iki katlı var ya.
kask atayım sana.
Üç katlının yanındaki ev var ya orada.
Tamam. Dın dın dırırırın, dın dırırırın.
Şu bina.
İşaretlemedin herhalde.
Ya da üç katlı. İkisinden biri. İşaretledim bu biri.
Çatıya çıkacağım. Sen de mi çatısın? Onun avradın.
Ben de çat. Çukur gibi abi, çatılardan çatılara atlıyorum.
Oğlum çatıyı çok mu kırdın lan?
Aa burada burada. Üç katta.
Onu bombayla öldürmem yok mu?
Var var gel.
Ama bomba atamayız. Tabanca kullanacağım sadece.
Bomba niye atamıyoruz?
Sadece tabanca. Tabanca.
Sadece bize bomba serbest.
Abi ya üç katın, üç katlının merdiveninde hemen. Hemen benim yanıma gelsene.
Bekle. Bekle. Bekle geliyorum.
Alt katta şu an.
Canı yok. Bekle.
Buraya geldi merdivende şu an. Cam basıyor.
Şuradan çıkarsam hallederim.
Medkit basıyor. Basmadı. Odaya girdi.
Ananı! Yan taraf varmış.
O ne lan?
Yapma. Ya.
Yavuz canı yok. Benim de canım yok.
Alın onu.
Üç body'si var.
Helalsiniz be.
Helalsin. <laughs>
<laughs> Tabanca fight.
Araba.
Araba geldi.
Yapma be. Nerede? Araba gitti lan.
Tekli sıktım o kadar ayıp.
Vallahi elimde şey var.
Yani.
Silahlar hala duruyor bende tabi. Ama kullanmayacağım. Mermi bile değiştirmedim. Lan!
Oha.
Durmuş durmuş. Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Durmuş abi.
Abi çok gidiyorum bekle.
Nerede olduğunu bilmiyorum bu arada. Sıktı ama.
Araçla geçsem mi ki?
Sen bilirsin. Şu evde olma ihtimali çok fazla.
Yer miyim kafamı?
Aynen orada orada orada. O evde.
Araç da çıktı.
Al beni.
O önüne kıracağım. Önüne kıracağım.
Oğlum önüne kırsan ne yapacağım? Uzaktayım ben.
Çarpacağım.
Direkt at tabancayla.
Ha abi ha.
Oğlum siz gittiniz lan.
Abi garaj. Onun adam bakıyor. Bir şey atıyor.
Umut uza ölme.
Aa öbürü ölüyorum. Abi biraz
Oğlum
Umut emin ol ki yanındayız.
vurdu bana.
beni alsaydın keşke ya.
Abi dursaydım bunu bir daha yakalayamazdım. Ama şimdi bu beni peşliyor.
Yakalardık.
Bak ben onu az önce onu peşledim. Şimdi bu beni peşliyor.
Gel bize doğru. Bize doğru gel.
Umut buraya doğru gel.
Tepeye geldi.
Tepede bizi avlaması yok mu Yavuz?
Umut kulübeye doğru gel.
Ortadayız.
Umut kulübeye doğru gel.
Aynen. Kulübe doğru gel.
Kulübe kafalı içeri gir. Burak abi buraya gel.
Aa öldüm herhalde.
Saklan burada. Saklan bir yerde
En son
Araba nerede?
hemen.
tepedeydi. Tepedeydi en son. Bakayım bir daha.
O cam bas cam.
Basıyorum basıyorum.
Biz de gidelim gel. Ulan neredesiniz?
Bir de Burak abi cover alıyoruz ya.
<laughs> He aynen.
Sanki o silahımız varmış gibi.
<laughs> Sanki oradan çıkacak da ben sprey atacağım değil mi? <laughs> Tabanca oraya giden kadar bir, bir vurur herhalde.
Abi yok. Gitmiş bu. Ben size geliyorum.
Tamam. Al bizi.
Sağdan bot koşuyor. Ya da adam. Evin arkasında hemen.
Geç Umut arabaya. Solla git. Solla git.
Önümüze çıkacak.
Oh my god.
Ananı avradını. Ananı. Kör oldum arkadaşlar. Arabanın, araba yok oldu.
Abi araba ölüyor. Abi patlıyoruz.
Dur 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 Umut dur.
Abi çok zor.
<laughs> Abi.
Oğlum bu arabayı ne sıktı lan öyle?
Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok kardeşim. Win'i alacağız.
Abi bot bota bile öleceğiz abi.
<laughs>
Gerçek adam boş ver.
Yapacak bir şey yok. O çok vurdum ama çok vurdum.
<laughs> Abi.
Vallahi dostlar Allah yardımcınız olsun diyecek kelimem yok.
Abi araç fight'ına falan girmeyelim. Drone gidiyor bak mesela soldan. Adam inmiyor. Adam iniyor.
Aa adam iniyor. Yavuz bin abim.
Oo.
Binemedim binemedim bindim.
Evet kazandık olsun
<laughs>
Enerjileri fullleyin.
arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi ya ölüyoruz ya çıkıyoruz.
Bence pusalım eve girip.
Evet.
Evet, ha- hazır mısınız?
Kim camı kırdı?
<laughs> Ben kırdım.
Kim camı kırdı?
Mavide adam var.
Ne güzel ses çıkarmıyorduk biz. Abi uzatılmış lazım mı?
Lazım.
Geliyor.
Adam yok.
Ah.
Bomba atayım mı?
Aa, şey uzatılmış aldım. O yirmi verme oldu, çok iyi. Cam kırdı.
Ya bunu arkadan kaçmasın.
Hop hop hop.
Onu.
Sağ var.
Ben buradan iniyorum. Bak Burak abi etüp edecek şimdi.
Hop sağ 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 sağ. Endip var.
Bu Yavuz Yavuz.
Çok iyisin be.
Baydım.
Rushlıyorum şeye. Rushlıyorum o karlıya.
Abi yukarıda bir daha var.
Oo sağ var sağ.
Kan.
Sağ var sağ. Taşta.
Smoke smoke smoke.
Yo yo gerek yok şurada. İşaretleyemedim yine ya. Öbürü nerede?
Yavuz dikkat et.
Evde evde şuradaki camdan bakıyor.
Ben taştayım. Ulan benim bombam yokmuş.
Umut bekle ona.
Bir body'si var.
Lan.
Ne? Ya bomba dışarı sekti.
Bomba attı, duymadım mı?
Umut gelme, Umut gelme.
Tutuyorum.
Bir tane daha geldi.
Soldan görmüyor değil mi?
Tamam.
Gel. Bana gel, bana gel. Dur.
Oğlum çok kötü ya. Şu açıktan koşsa keşke.
Sol mavi evde de var. Bence mavi eve rushlayalım.
Bu adam buradan çıktı mı?
Ben arkamda. Smoke geldi arkamıza.
Taş sıkıntı.
Aa, adamı görüyor.
Onu mu bayıyorsun? Onu mu sıkıyorsun?
Abi taşın üç üç body'si var, evet. üç body'si var.
Haydi.
Oğlum o ne, o ne lan?
Ulan nasıl diyemiyorsun?
Umut al bomba al, bomba al. Sık şimdi onu. Tamam al beni.
Sağınıza dikkat edin, sağınıza.
Gel gel. Gel gel yaklaş bana. <laughs> Abi ne yaşıyoruz biz ya?
<laughs> Çok eğleniyorum şu anda.
Adam bize sıkar sıkıyor, tabancayla karşılık veriyoruz.
Abi valla ben gram eğlenmiyorum bu arada.
<laughs>
Haberi
<laughs> Yok sen buradan git.
Yapacak bir şey yok. Taşa dikkat edin. Açıktaki taşa dikkat edin.
bak şimdi ona bayılma değil mi? Bir de gelir ben ona bayılırım, tam olur.
E şey nerede? Ev nerede?
Çocuk geldiğine pişman oldu ya.
<laughs> Oğlum taş taş kendini gömdü ha.
Biri şuradaydı. Taş ben de görmüyorum şu an.
Ya sağdan açıyor bu. Olabilir, o fight'ın arasında yine sağ taraf açılmış olabilir.
Araba geliyor.
Ay
Gel lan.
Abi sıkmayın.
şansıma.
Gel.
Abi sıkma.
Gel.
Aa skorpiyon buldum.
Ulan o tabanca oraya gitsin kafayı yersin bu arada. Ulan ne korkak adammışsın. <laughs> Kafayı
Nasıl?
Var mı bomba?
yiyeceğim.
Nasıl?
Adama tabanca sıkıyorsun. Geri raşlamıyor bu arada. E nerede şimdi bunlar?
Benim mavide nasıl ölmedi hala şaşırıyorum.
Çok iyisin be.
Heh, öldü mavideki.
E öbürü? Oğlum bunlar nasıl farklı takım ya?
Şurada bir yerdeydi abi o.
Ben onu oynadım.
Aa mavi. Şey.
Hala orada mı?
Ee, tam işaretledim bina. Pencerede.
Ananı. Şeyde şeyde duvarda duvarda. H S S ananı avradını bomba atmış. Serisiz arkadaşlar. Ulan.
Yavuz supportla.
Bir daha var, bir daha var burada.
Ay çok kötü bu.
Evet evet.
Umut alsana beni.
Bir dakika abi bir tane daha atıyorum. Tamam tamam alacağım.
Yavuz e, şey yapman lazım senin. Koruman lazım. Geç Umut. Gel gel gel. Safe'e geçtim.
Geç abi geç geç geç.
Safe'teyim. <laughs> Nasıl eğleniyor muyuz gençler? <laughs>
Abi ne? Abi kendimi var ya filmde gibi hissettim ya.
Filmdeyiz oğlum. Film çekiyorum şu anda.
Odada odada üç tane kask var, al onu.
Alacağım.
Yavuz nerede?
Burada. Ee, bir ikinci kat. Küçük oda. Ya küçük oda dediğim size karşı olan odada.
Gel. Bekle. Bekle.
Lan nasıl?
Kanka bu kapı yapıyor.
Nerede?
Aa buradan çıkarız. Buradan çıkarız.
İki S S'i var. Oyunu oyunu abi küçük odada.
Burak abi gel.
Bekle bekle. Oğlum ben niye tutamadım?
Benim çıktığım yerden gel.
Tuttum.
Sarı sarı sis oldu ama burada.
Bir dakika bekle abim, çekil.
Küçük odada.
Tuttum.
Ben tutamadım.
Aa kötü atladım.
Giriyoruz mu?
Bekle bekle bekle. Sarı sis bitsin ondan sonra. Sakın Umut bekle. Lan çık artık. Ha. Sarı bittiği an gireceğim içeriye.
Bu oğlum. Aşağı atladı.
Aşağı atladı, aşağı atladı.
Aşağı atladı. Odada.
Tam nerede?
Şeyde. Dışarıda dışarıda. Yavuz araştırıyor. <laughs> Haydi.
<laughs> Tabanca rankasız kafayı yersin.
Biz zaten olmayacağız. Aa Scorpion var alın.
Scorpion ha, alırım onu. Tamam Scorpion aldım.
Ben de istiyorum.
Ama Viper lazım.
Ve alan geldi.
Viper'ım var. Aynen gidelim.
Alan vurmaz.
Gidelim abi gidelim. Burada adam olabilir. Var hatta var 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 var.
Yok be abi.
<laughs>
Arkamızda da adam var.
Araba geliyor üstüne.
Lan.
Tommy mi?
Bomba. Denemeyecek mi?
Küçük oda. La bomba attı.
Bomba çekti.
Çekil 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 çekil.
Bomba çekti. üç, iki, bir.
Allah'tan süreli atmamış ya vicdansız.
Abi bir tane daha çekti galiba.
Evet.
Evet.
La oğlum. Bak kardeşim.
Bak. Şu yanlardan çıkılmıyor mu ya?
Ah.
Yılan deliğinden çıktı.
Bir dakika.
Balkonda, balkonda.
Aynen balkonda. Bu duvar mı bekliyor?
Olabilir. Bekle abi.
Ananı siz. Oğlum araba geliyor.
Abi bu niye geldi?
İki kişi geldi.
Canı yok. Hay senin ben.
Gel içeri gel abi.
Lan yukarıdaki nerede?
Motor geliyor.
Ya yukarı sıkıntı. Atlayacak şimdi bir tarafıma.
Sürünüyor tepemde.
Yatıyor yatıyor çatıda yatıyor.
Çatıda mı şeyde mi?
Şeyde balkonda yatıyor.
Abi her, yer, her
Dur.
Balkonda.
yerde sis var ya.
Şimdi kalktı ayağa. En son bir bug oluyordu. Dur bakayım oluyor mu?
Burada olmuyor. Burada, buradan
Abi alan dışı. Bunun aracını alıp kaçalım mı?
olur.
Bekle ben araç çıkartacağım, sen support'a.
Çıkart arabayı.
Aa! Abi bekle, kit basacağım.
Tam bas.
Ona molotof atıyorum.
At abim.
Bizim aracın tekerleğini alacağım bir dakika. Hatta siz o aracı alın, ben bu aracı alayım, kaçıralım. Bekleyin ama bir dakika dolunca alanı ölsün. Eziyet çektirelim.
Arkamda sen mi varsın? Oyna abim. Nerede ama bu?
Gelin gelin gelin.
Mermideyim, sen çık.
Bir.
Abi çık abi.
<laughs>
Ha, nasıl bitirmeye çalışıyor?
Seri tut. Seri tut.
Az, az önceki adam.
Doktor bu ne? <laughs>
<laughs>
Doktor bunları yalnız bırakın demiştir.
Hadi gidelim. <laughs> Çok zevk alıyorum şu anda. Çok anlamsız derece zevk alıyorum. Da.
Aa, Viper buldum vallahi.
Abi seri binin gidelim bak. Yer tutmamız lazım.
Abi bizim araç iyi mi?
Çok iyi. Gel. Kuleyi falan mı alsak acaba ya? Şu kuleyi alalım mı? Ortada bu. Aa adam var adam.
Bakayım. Abi kulübe üç kişi pusalım.
Kulenin arkasında adam var. Kulenin hemen arkasında.
Aa yatıyor evet.
Aldım.
Ah lan.
Aha karşıda sıktılar. Bakacağım ona.
Abi çıkalım üst kata. <laughs> Neyine bakacaksın abi?
Sağ, sağ kuleye dikkat edin. Alan bir kapansın, ona göre yer bulalım ya.
Ya silahları alma artık ya.
Öbürü nerede? Ananı.
Lan yukarıda.
Ay senin mermine. Aa mermi bitti. dokuz olan var mı? dokuz milimetresi.
Var var.
Atsan Umut. Yavuz dikkat et. Çok iyisin be.
Gel abi arkaya. Gel gel gel.
Bunda var mı?
Aa bende de bitmiş.
Ananı avradını. Sipariş ver.
Bitmiş bende de.
Sipariş ver.
Çağıracağım. Çağırıyorum çağırıyorum.
Bir tane kamuflajlı vardı.
Ee, harbi nerede bu?
Var var. Kamuflaj sağa gitti. Ben şuradan baydım birine, çekiyorum onu.
Burada burada içeride. Aldım onu. Lan.
Aldım.
Çok iyisin be.
Ben aldım aldım.
Vicdansız. Kardeşim öl. Mermim yok. Kardeşim öl. Şunu basın yerde. Yavuz bas şunu yerde. Öl lan. dokuz var mı sende? Ya vicdansız da hiçbir şey yok. Adam var. Baktığım yerde adam var. Burada karşıda. Ananı iki kişi geliyor.
Geliyorum abi bekle.
Ananı avradını iki kişi geliyor.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Kaçtım kaçtım kaçtım. Geri çekilin. Kaleye çekilin. Acil var mı dokuz?
Aa, sıkıyorlar.
Yok.
Gel gel gel. Drone'da var.
Dur kardeşim. Ananı avradını.
Görüyor görüyor.
Ananı avradını.
Abi buraya alalım.
Ya!
Gel arkama gel. Arkama gel.
Tut abim. Bomba atacak buraya bomba.
Bir dakika. Bir dakika. Yo yo çok uzakta o, tutamaz. Aşağımızda adam var.
Bir sis de atsana buraya.
Atacağım.
Kuleden sıkan var bu arada.
Drone nerede ya? Heh burada. Abi drone'u bulamıyorum. Abi bomba attı.
Aldım onu. Oy sisin içinde var ya çift çalıştım.
Çok iyisin be.
Al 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 topu topu topu. Vallahi ne varsa aldım.
Tamamdır.
Üst taraf var.
Oha.
Duydunuz sesini. Fazla açılmayan kulede vardı. Nerede?
Bırak abi şurada. Lan lan lan.
Hemen önümüzde ileride.
Tepeden sıkıyor tepeden Yavuz.
Ulan ölmüyor ki adam.
Aa. Smoke var mı? Ya da kalkan. Smoke lazım ama. Tepe görecek.
Neredesin? Attım.
Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim.
Lan oğlum kulede var ya. Tepe ne oldu? Gelen.
Var var daha iki kişi var orada.
Burak abi. Oyna abi oyna oyna oyna.
Abim dur. Abim dur. Abim. Oğlum daha nasıl görüyorum? Buradayım.
Geliyorlar alan dışı.
Sana geliyorum.
Dön abim. Direkt şeye doğru tutman lazım. Bir alan öldü. Gel abim. Seri gel. Adamda mini var abi.
Yavuz'un oda var.
O ne lan?
Abi.
Adam yere bakarken tek yedim.
Benim smoke'um bitti.
Orada arkadaşını kaldırıyor benim öldüğüm yerde.
Abi oraya gidersem şehit görecek.
Gördün mü Umut?
Çok iyisin.
Lan hangisine sıkıyorum ben anlamıyorum.
Bomban yok mu? Bomban yok mu?
Yok. Burak abi gelsene şunu oynayak ya.
Abim yukarı görmüyor mu seni?
Soldan oynama.
Dur. Tam tam dur dur. Alıyorum.
Nerede?
Burada bir yerde.
Ee, o topu, topun yanında, topun arkasında.
Nerede lan bu?
Burak abi önünde yatmıyor mu? Önünde yatıyor Burak abi. Umut.
Kanka dur, loot yapmam lazım.
Yok oğlum orada yatan.
He, tutmuş lan o. Aa vurmuş o zaman onu.
Alan geliyor, alan geliyor.
Olabilir. De biz nasıl oynayacağız buna?
Smokladım da biraz.
Abi sağ oyna şimdi. Şu sağdaki ağaca geçersen.
Abi iki kişi var daha gözüküyor. Bak vurma, sana vururum. Biri sürünüyor lan yanımda.
Aynen Umut.
Oğlum bu kim?
Dedim sana Umut.
Çok iyisin.
Tamam tek kaldı.
Aa smoke.
Alan bize verirse bunu deşeriz bu arada. Lan bomba falan hiçbir şeyim yok. Alan onda değil.
Benim var, iki tane var.
Alan onda değil. Çok iyi. Umut solda dur. Soldan inmesin. Benden belki hiç haberi yoktur.
Abi ölüyor.
Haberi yok bu arada senden abi.
Ben pusacağım burada. Benden pusacağım burada.
Abi inmiş aşağıya bu arada. Bir dakika bomba atacağım.
Biliyorum biliyorum.
Aşağı mı inmiş?
Umut sakın düşme.
Drone'a dikkat et. Seri sis bitiyor. Umut bence bir ağacı inseydin güzeldi.
İyiyiz abi şimdi.
Gel lan.
Ah be.
Sağdan gösterir mi acaba? Sisliyor bu. Tamam çok güzel. Bana doğru gelecek. Çok iyi.
Ben kit basıyorum.
Ama kafamda kaskım yok.
Bana bakıyor.
Umut sakın düşme. Orada olduğunu bilsin sadece.
Ağaca geç. Kal burada Umut. Umut pikleme.
Ee, iyiyim ben.
Oğlum adam balaşan şimdi sana üç E S vuracak. Soldan oynuyor abi.
Çıktı benim buradan çıktı. Çok iyisin be.
Lan. Ha. Umut aldı sandım.
<laughs> Yok yok. <laughs> Oğlum çok güzel bir maçtı lan. Ben bu kadar eğlenmedim.
Abi biz ne yaşıyoruz ya?
<laughs> Çok iyiydi. Ulan diyorum.